İnsan bir yaprak gibidir. Mevsiminde açar, sonbaharda düşüverir, kaybolur. Yaptıkları güzel anılar kalır, hatıralar kalır, güzellikleri kalır. Bir yaprak misali insan. Kırmamalı bir dostunu, kırmamalı bir yakınını, üzmemeli. Sevmeli kalpten, yürekten sevmeli. Doğayı, yeşilliği tebessüm dolu sözlerle geçirmesi şarttır. Güzellik dolu doğa, oksijeniyle bir başkadır. Değerini bilene cennet bahçesidir. Bu güzelliği görmeyip halen günahlara dalanlar neden bu güzelliği unutup, unutup giderler? Bir yaprak misalidir insan. Elbet bir gün dalından düşecek, bütün hayaller, umutlar gidecek. Sevgi dolmalı insan, şefkat dolmalı insan. Kalbi, yüreği sımsıcacık olmalı. Dostuna, sevdiklerine. Bu oksijenin, bu doğanın kıymetini bilmeli insan. Teşekkür ediyorum Samsun Ayvacık'tan. En güzel günler sizinle olsun. Günleriniz huzur ve neşe olsun. Sağlıklı günleriniz olsun. Hastanelerde yatan hastalarımıza şifalar olsun. Gurbetçi dostlarımıza hayırlı işler nasip olsun.